Arkadaşlar şu an bir maç daha yaparsak. Cebini doldur nerede? Ay, yine unuttum ya cebini doldurun nerede olduğunu. Neyse arkadaşlar. Maçın oyuncusu. Bana ne maçın oyuncusundan. Ben bunu alacağım 30. Bu maç çok yakında iyi ödüllerle başlayacak. Maç giden ben bunu açacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük sizle görüşürüz. Ama sizin için bir maç daha yapacağım. Sonra kapatacağım. İnşallah güçsüz bir rakip gelir de yenerim. Aha. Her pas güçsüz. Aa, benim takım
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Zorlu 90 saniye başladı. Direkt. Top kayboldu. İyi kurtardı. Maç şimdi 1-0.
Arkadaşlar topu kaybettim.
İyi vurdu. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Oradan golü var. Direkten döndü. Kafasıyla vurdu.
Arkadaşlar ya, Nasıl direkten döner?
Güzel çıkardı. Bu olmadı.
Oo,
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Ayağının içiyle vurdu. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakip ceza alanından ayrılmıyor. Ve gol! Güzel şut. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Alttan gol amaçlıyor. Vurdu ve gol!
3-1.
Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Kendi kalesini yokluyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Yukarıdan gol peşinde. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Direkten döndü. Çift gol geliyor. Sürekli top ağlarla buluştu. Golü engelledi. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Şansını kafayla denedi. Ağları deldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Mükemmel bir son saniye golü. Kafa vuruşu geldi. Her şeyi kurtarıyor. Hakem son düdüğü çaldı.
Benlik.
Maç sona erdi.
Eski kız arkadaşım nişan fotoğrafı paylaşmış.
Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
10 milyon gücü olan bir lider. İnanılmaz.
Biri.
Sürpriz 93 karakter 3 ve 50 elmas. Şimdi alalım. 6. seviye ödülünü veriyor. Ana nadir paket. Bakalım. Ha? Ana gelmedi. Bana da ödül gelip duruyor burada. Arkadaşlar niyeyse açamıyorum şu an. Görevlerden toplayalım şu 1000 altında. 400 karakter toplamak kolay mı sanıyorsunuz arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bugünlük günümüz de böyle geçti. Herkese görüşürüz.